iki T bir P Analiz kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, kıymetli B T T yatırımcıları. Hocam bugün BitTorrent'in analizini yapacağız. BitTorrent'in teknik analizine geçmeden önce temel analizden biraz bahsedelim. Ee, B T T Chain diye bir projesi vardı Justin Sun'ın. Ee, bu B T T Chain şöyle oluyor. Ağ transferlerinde kullanılan bir e, proje. Ee, örnek vermek gerekirse E R C yirmi var, T R C yirmi var. Yani T R C yirminin maliyeti bir dolar. Ee, E R C yirminin daha yüksek. X L M'nin var ucuz. Ee, BitTorrent'in de bir ağ gönderme projesi var. İşte transfer projesi var. Ee, bu projede BitTorrent çok ucuz bir miktara komisyon alarak para transferi gerçekleştirecek hızlı bir şekilde. Yani bu aslında mükemmel bir haber. Ee, ki BitTorrent'in önü de açık görünüyor ama fakat sert bir düşüş yaşadı. Şubat ayında, Mart ayında, e, aynen Mart ayında güzel yükselişler yaşanmıştı. H O T ile yarışıyordu. Ee, bakalım şimdi teknik analizine, B T T'nin önü açık mı? Ne zaman yükselecek? Ne zaman düşer? Hmm, hemen Google'a girelim. Google Trend'lere bir önce girelim. Hocam Google Trend'lere girip B T T arat-, aratacağım. Dünya genelinde Türkiye'de BitTorrent'i en çok aratan ülkeler. Ay, yanlış yazdım ya. Evet. Hocam BitTorrent'i en çok Türkiye'de aratan şehirlerden biri Kars iki, Erzurum üç, Siirt dört, Batman beş, Samsun. Hemen dünya geneline geçelim. Bu, e, trend aramasını yapmamın sebebi hocam, Amerika'da yoğunluk olursa, Çin'de yoğunluk olursa onlar kripto parada daha çok ilerlediği için, e, elle tutulabilecek bir şeyimiz olur en azından. E, dünya genelinde de en çok BitTorrent coin'i aratan ülkelerden biri Türkiye. Görüyorsunuz masmavi. İkincisi Bosna Hersek, üç Slovenya, dört Litvanya, beş Lübnan. Evet. Teknik analizimize, analizimize geçelim hocam. Bakın. Burada güzel bir düşen trendimiz var. Hatta bu trendi buradan almayalım da şuradan alsak daha güzel olur. Evet.
Şöyle yapalım. Nokta atışı olsun. Şu iki fitile temas ettirdiğimizde aslında şöyle aslında direnci kırdığını gösteriyor ama direnci kırmasına rağmen e, güzel bir performans sergileyemedi BitTorrent. Bunun sebebi tabii ki Bitcoin kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu an bir Bitcoin'de bir düşüş var hocam. Güzel bir düşüş yaşandı Bitcoin'de. E, destek noktalarımız, hemen onları da çizelim. Şöyle bir desteğimizi buradan alalım. İlk iki yere temas etsin. Tamam, çok güzel. Hocam şu an destek noktamız çalışıyor. Evet. Bir kere temas etti, ikinci kez temas etti, üçüncü kez e, burada aslında destek noktasını kırdı fakat fake out olarak kalmış, görüyorsunuz. Ya dördüncü kez temas etti. Bu destek kırılırsa ya da bu da, daha doğrusu bu desteğin altında mum kapanışı olursa günlükte e, nasıl bir senaryoyla karşılaşırız? Pek tahmin edemiyorum. Herhalde kötü bir senaryoyla karşılaşırız. E, BitTorrent için ayı sezonu başladı mı acaba? E, bunu sorabilir miyiz? Bunu sorarsak nasıl bir cevap alırız? Şöyle diyebilirim. E, Bitcoin yükselmesine devam ederken bazı coinler rallisini yaşayıp Bitcoin daha rallideyken ayı sezonuna girebilir. Ya bu her coin için geçerli değil. BitTorrent'in öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yüksek bir volatilite var. Ee, kolay bir şekilde çıkacak. Fakat şu anda da çıkacağını sanmıyorum. Çünkü şu anda Metaverse rallisi var hocam. Ya BitTorrent'te olan yatırımcılar e, BitTorrent epey bezdirdi. Zararda olmayan arkadaşlar duygusal bağ kesip başka coinlere geçebilir. Tabii ki yükselecek. Yani BitTorrent yükselmeyecek demiyorum ama en son yükselecek coinlerden biri. Bunu diyebilirim. Bollinger hemen e, S M A elli, S M A iki yüzümüzü kullanalım. Bakın aslında şöyle, Telegram'da, Twitter'da iki T bir P analiz yazarak bizleri takip ederseniz ise e, anlık güncellem, güncel e, bilgilerden, güncel analizlerden haberdar olursunuz. E, neden? Çünkü şurada S M A ellimiz S M A iki yüzü kırarsa yani yükselecek diyebiliriz. Bakın örnek veriyorum. Burada kırmızı bandımız S M A ellimiz S M A iki yüzü mavi bandı kırmış. Güzel bir yükseliş yaşamış. Şu yükselişi görebiliyorsunuz. sıfır nokta sıfır, sıfır nokta sıfır elliye kadar, hatta elli dörde elli beşe kadar yükselmiş. Şimdi e, S M A ellimiz kırmızı bandımız burada mavi bandı keserse e, BitTorrent için rally başlamış diyebiliriz. Çünkü uzun süredir akümülasyona uğradı. Kendi yatırımcılarını bezdirdi. E, ama şu an için BitTorrent hiç olumlu görünmüyor. BitTorrent için bir de e, momentumumuza bakalım.
Hocam momentumda da kırılım gerçekleşmiş sanki. Evet. Aynen. Kırılım gerçekleşmiş fakat e, fiyata yansımamış kırılım. Şöyle yapalım. Aynen hocam. Fiyata yansımamış. Momentumda kırılım gerçekleşmiş. Hiç iyi görünmüyor. BitTorrent adına konuşuyorum. Ee, bir de hareketli ortalamamıza bakalım. Evet. Hocam hareketli ortalamada da kırılım gerçekleşmiş. E, fakat tek dediğim gibi fiyata yansımamış. Bu Bitcoin kaynaklıdır elbet. Ama e, sonuçta yükselmemiş. Şimdi ne olacak hocam? Şu an ne olacağını söyleyeyim. E, tekrar düşenin altına girdiği için e, bu düşeni kırmasını bekleyeceğiz. Moment, e, hareketli ortalamada düşeni kırmasını bekleyeceğiz. Momentumda direncin altına indi, düşenin altına indiği için tekrardan bunda da düşeni kırmasını bekleyeceğiz. Aynı şekil kırmızı bandımızın mavi bandın üstüne çıkmasını bekleyeceğiz. Formasyon var mı? Evet, formasyon var. Hemen ölçeğimi ters çeviriyorum. Günlükte nasıl bir formasyon var? Büyük bir ikili dip var. Ee, ama bu çalışmamış galiba. Neden çalışmamış? Şöyle direnç var herhalde. Ondan dolayı çalışmamış. Şuradan alırsak. Evet. Ölçeği ters çevirelim. Şunu kaldırayım daha rahat görebilmeniz için. Evet. Şimdi hocam burada güzel bir ikili dibimiz var. Büyük bir ikili dibimiz var. Bu ikili dip, e, bu formasyon ikili dip olduğundan eminim. Çünkü gizli formasyonlar var. Bakın ikili dibin içinde e, ikili tepeler var. Ve ortasında tekrardan ikili bir tepe var. İkili dipler var. Yani bu gizli formasyonlar formasyonun o formasyon olup olmadığını gösteriyor. Tabi bu formasyondan başka formasyonlar da çıkarabilirsiniz. Örnek veriyorum. Obo çıkarabilirsiniz, tobo çıkarabilirsiniz, incelerseniz, detaylı bir analiz yaparsanızsa bunları da çıkarabilirsiniz. Fakat alsatçı değilseniz de bunlara gerek yok. Ee, bakın burada da güzel bir ikili tepemiz, ikili dibimiz var. Ölçeği ters çevirdiğimden dolayı ikili tepe diyeyim. Güzel çalışmış. Büyük ikili dibimiz de çalışamamış maalesef. Burada düşene değmiş ve B T C kaynaklı bir düşüş yaşamış. Hocam BitTorrent yükselirse nereye yükselir, ne zaman yükselir? Dediğim gibi BitTorrent yükselirse en son yükselecek coinlerden biri. Peki nereye yükselir? Ee, şöyle basit bir formasyon hedefi alırsak BitTorrent'in geleceği nokta sıfır nokta sıfır yirmidir. Açık ve net. Buraya gelir mi? Eğer rallisine devam ederse rahatlıkla gelir. Çünkü volatilite yüksek hocam. Volatil-, volatilitesi yüksek olan coinler, e, her zaman güzel pumplar yapar. Şöyle buna da bakarsak, örnek veriyorum oraya gitmeden önce buraya da bakarsak volatilitesi yüksek derdik ki volatilitesi yüksekti. sıfır nokta sıfır nokta üç sıfır doksan beşten sıfır nokta sıfır, e, sıfır nokta çift sıfır yirmiye gelmiş. Yani nereden baksanız iki üç x yapmış. Şimdi burada da volatilite yüksek olduğu için bakın hemen şuraya gelmiş. Bakın az önce baktığım yer burasıydı. BitTorrent'te. Şimdi nasıl nereye gelmiş? Şimdi biz de ileride, ileriki, ilerleyen zamanlarda şöyle yapacağız ekranımızı. Şöyle küçülteceğiz. Çünkü grafiğimiz, mumumuz buraya geldiğinden dolayı, ya bu çoğu coin için geçerli. Volatilitesi yüksek coinler için geçerli. Mumumuz buraya geldiği için, fiyat buraya geldiği için biz artık buna pek bakmayacağız. Kusura bakmayın, Telegram'da, e, bol bol mesajlar geliyor. Dediğim gibi BitTorrent en son yükselecek coinlerden biri, hedefini söyledim. Ama beni dinlerseniz ise başka coinlere yönelebilirsiniz. Ee, daha sonra girebilirsiniz. Fırsatlar kaçmaz. Tabii ki yine de karar sizin. Telegram'da iki T bir P analiz yazarak bizleri takip edin. Güncel haberlerden, güncel analizlerden haberdar olursunuz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, durun durun bir saniye. R I C'sine bakmadık. Unutuyordum. Çok önemli bir konu benim için. R I C'ye de bakalım. Şurada vardı ya. Aynen. R I C ne diyor? R I C benim için çok önemli hocam. Çünkü çok güzel bir indikatör. Bakalım. E, önce bir R I C'de düşenimizi çizelim. O süper. Süper bir düşenimiz var dedim. Aynen. R I C'de momentumda hareketli ortalamada, e, düşenler kırılmış ama bu fiyata yansımamış. Şu anda da burada düşen kırılmış. R I C indikatörümüz, e, ellinin altında ise bu coin ucuz. E, otuzun altında ise bu coin çok ucuz. ellinin üstünde ise pahalı bir coin fiyat olarak, e, sinyal veriyor. yetmişin üzerinde ise çok pahalı bir coin, yani aşırı satış diyebiliriz. Şu anda da kırk civarlarında, yani ucuz bir coin olarak ifade etmiş BitTorrent'i. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum.